Asker. Asker oyunu üç bölümden oluşur. Birinci figür bir, iki, üç, dört.
Sol ayak parmak ucunda yükselip sağ ayak tabanına basılır. Kollu basma hareketi yapılır.
İkinci figür bir, iki, üç, dört.
Sol ayak sabit, sağ ayak geriye çekilerek çökme hareketi yapılır. Kollu basma hareketi yapılır.
bir, iki, üç, dört.
Sol ayak önde, sağ ayak geride sabittir. Kollu basma hareketiyle dört sayı öne doğru eğilinir.
bir, iki, üç, dört.
Sol ayak önde, sağ ayak geride sabittir. Kollu basma hareketiyle dört sayı arkaya gelinir.
bir, iki, üç, dört.
Sol ayak önde, sağ ayak geride sabittir. Dört sayıyla ilk çökme pozisyonuna gelinir.
bir, iki, üç, dört.
Üç sayıda kalkılıp sol ayak sağ ayağın yanına getirilir. Kollu basma hareketi yapılır.
bir, iki, üç, dört.
Sol ayak parmak ucunda yükselip sağ ayak taban basarak tam dönüş yapılır. Kollar baş hizasında dirseklerden kırık yukarı kaldırılır.